Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yedi yılında yazmış olduğum köşe yazılarından Deccal'in çıkması kıyamet alameti midir? Bir başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Deccal sözlükte bir şeyi örtmek, yaldızlamak, boyamak, kandırmak, karıştırmak, yalan söylemek, aldatmak anlamındaki decele kökünden türeyen bir kelimedir. Deccal, hakkı batıla karıştıran, sözü süsleyip batıla hak gösteren, çok aldatan, çok yalancı kimse demektir. Klasik kaynaklarda ise ahir zamanda ortaya çıkıp göstereceği harikulade olaylar sayesinde bazı insanları dalalete sürükleyeceğine inanılan kişi şeklinde tarif edilmektedir. Deccal kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Kitab-ı Mukaddes'te ise ahir zamanda gelecek olan küçük boynuz, canavar gibi sembollerle tasvir edilen, Allah'ın mabedini tahrip eden ve ona karşı gelen güçlü bir varlık olarak tanıtılmaktadır. Yahudiler Deccal'i kendilerini kurtaracağına inandıkları Mesih'in muhalifi olarak görmektedirler. Onlara göre Deccal, Mesih'in semavi ve ebedi krallığına karşın geçici dünyevi şeytani gücü ve şeytanın krallığını temsil etmektedir ve Davud'un neslinden gelecek bir Mesih tarafından öldürülecektir. Hristiyanlıkta ise ahir zamanda zuhur edecek düşman, fesat oğlanı, oğlanı, fesat adamı, helak oğlu şeklinde tanıtılmakta olup kıyametin bir alameti olduğuna inanılmaktadır. Dikkat edin. Hristiyanlıkta Deccal'in ortaya çıkışı kıyametin bir alameti olarak görülüyor. Yahudi ve Hristiyanların tarihlerinin incelenmesi sonucu Deccal inancının yayılmasına eski efsanelerin mevcut siyasi durumlara göre yorumlanmasının yol açtığı, Yahudi ve Hristiyanlara zulmedenlere zamanla efsanevi bir hüviyet kazandırıldığı ve böylece menkıbeler oluşturulduğu anlaşılmaktadır. Deccal konusuyla ilgilenen oryantalistlerden bazıları İslam'daki Deccal telakkisini tamamen ehli kitaba dayandırmışlarsa da bu iddiaların tamamen isabetli olmadığı, benzerlikler bulunduğu ancak bunun da mutlaka birinin diğerinden aldığı anlamına gelemeyeceğini ifade edenler vardır. Fakat biz bütün bunlara rağmen kanaatimizce ciddi bir etkilenmenin olduğu, Yahudi ve Hristiyan kültüründen bu konuda ciddi bir etkilenmenin olduğunu düşünüyoruz. Zira Kur'an'ın karanlık olarak nitelendirdiği cahiliye aklının makul olana değil, mahsus olana, akleden kalbe değil, efsaneye dayandığının en güzel delilinin cahiliye edebiyatı olduğu ve sözlü olan bu edebiyatın kahinler, arraflar, şairler ve kıssacılar tarafından temsil edildiği bilinmektedir.
Toplumun ortak hafızasını temsil eden bu zümrelerin sözlerini anlam öncelikli değil, etki öncelikli kullandıkları ise malumdur. O dönemde gerek manzum olsun, gerek mensur olsun tüm ürünlerin bilgi taşımaktan ziyade dinleyenler üzerinde etki uyandırmak, duygularını harekete geçirmek maksadıyla icra edildiği ve akıldan ziyade hislerin ön plana çıkartıldığı görülmektedir. Nitekim duygulara hitap edilirken insanlara daha kolay tesir edebilmek ve onları etki altına alabilmek amacıyla efsaneler kullanılmış ve sembollere de yoğun bir şekilde başvurulmuştur. Çünkü mitolojik düşünce temelde sembolleştirici bir düşüncedir. Çoğu zaman bu mitolojik düşüncede olaylar gizemli, çözülmeye muhtaç bir biçimde kılık değiştirerek ve mantık ötesi bir özellik taşıyarak anlatılmaktadır. İnsanın ruhunun ta derinliklerinden fışkırarak gelen oluşumlar, korkular, hayaller ve tasavvurlar sembolik bir dille diğer insanlara ulaştırılmaktadır. Bu nedenle sembolik anlatım dinleyenlerin zihninde hayallerle canlanarak daha net bir şekilde belirmekte ve akılda daha kalıcı olmaktadır. Bununla beraber düşüncelerin anlatımı esnasında tesir artırmak maksadıyla mecaz ve teşbihte aşırıya gidilmesinin yanlış inanç ve tasavvurların doğmasına yol açtığı gerçeği de göz ardı edilmemelidir. Nitekim Budizm ve Hinduizm'de sembolleştirme ve teşbihte aşırıya kaçılmasının doğal bir sonucu olarak adeta yitmiş de olsa içten içe bir öz halinde tevhid düşüncesinin yattığı, antropomorfik unsurların ayıklanmasıyla tevhid pırıltılarının daha iyi müşahede edilebileceği ifade edilmektedir. Burada antiparantez ben de bir şey söyleyeyim. Şu an hak din İslam vardır. Diğer bütün dinler batıl dinlerdir. Hristiyanlık ve Yahudilik dahil olmak üzere. Semavi dinler, ilahi dinler, İbrahimi dinler filan bütün bu tabirler yanlıştır. Hazreti Adem'den beri tebliğ edilen, insanlara anlatılan tek din, hak din İslam'dır. Hazreti Muhammed'le beraber bu son bulmuştur. Öncekilerin hepsi tahrif edilmiştir. Kur'an onların tahrif edildiğini söylemektedir ve hiçbirinin hiçbir geçerliliği yoktur. Ve dünyadaki bütün dinlerde incelediğimizde tevhid kırıntıları vardır. Dünyanın her yerine Allahu Teala'nın peygamber gönderdiğini görüyoruz. Ama ama mecaz, e, cahillerin elinde hakikat kesbedince, semboller anlamını yitirince ve bir takım din adamlarının da marifetiyle bütün dinler bozulmuştur, tahrif edilmiştir. Tek hak din şu anda İslam'dır. Bunu hemen belirtmiş olalım. Bütün dünya dinlerinde tevhid kırıntıları var ama hepsi şirke batmış. Ehli kitap dediğimiz Yahudi ve Hristiyanlar da şirke batmıştır. Parantezi kapatıyor ve devam ediyor.
Görüleceği üzere insanların algılamalarını kolaylaştırmak maksadıyla sembollerle anlatılan bazı hakikatlerin zamanla yanlış anlaşılıp aktarılması, verilmek istenen mesaj, esas mesajın tam kavranamayıp unutulması veya değiştirilmesi mümkün olabilmektedir. Teferruatla uğraşıldığında, bütün göz ardı edildiğinde ve parçacı yaklaşımlar esas yörüngeden sapmaya neden olmaktadır. Yani bütünü göz ardı eder, parçaya takılıp kalırsanız, ağaçla uğraşırsanız ormanı göremezsiniz ve esas yörüngeden sapabilirsiniz. Dolayısıyla tekrar doğru rotaya yönel- yönelebilmek için sapmanın olduğu ilk yere varılması ve hataların bulup bunlarla yüzleşilmesi ve düzeltilmesi gerekir. Bu arada istikametten ayrılmamak için ise Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnetin ortaya koyduğu temel ölçülere göre hareket edilmesi de bir zorunluluktur, elzemdir. Temel esaslar yanlış algılanıp aktarıldığında tevhid inancında bile aslından uzaklaşıp arizi olanın etkisine girilmesi söz konusu olduğuna göre deccal hususunda da Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden bir etkileşimin olması bize göre mümkündür ve kesinlikle olmuştur. Bu bakımdan Deccal ile ilgili anlayışların arkasına yatan nedenler iyice araştırılmadan, yabancı unsurların etkileri doğru tespit edilmeden, sağlam bir muhakemeyle problemler çözüme kavuşturulmadan, sağlıklı bir din anlayışına ve istenilen hedeflere ulaşmak mümkün olmayacaktır. Bu itibarla kaynaklarda sembolik bir dille anlatılan Deccal ilgili rivayetlere bir de bu açılardan bakılmasının önemi bir kez daha ortaya çıkmış olmaktadır. Bir başka ifadeyle sembolik olarak anlatılan bir hususun müşahhas hale getirilmesi ve buradan yanlış tevillere sapılması doğru neticeler doğurmamaktadır. Bu sebeple gerçeklerden uzaklaşılmaması için kastedilen anlamın ne olduğunun büyük bir dikkat ve titizlikle tespit edilmesi gerekmektedir. Hadis mecmualarındaki bazı rivayetlerde Deccal'in ahir zamanda geleceği, yeryüzünde kırk gün kalacağı, ilahlı, ilahlık iddiasında bulunacağı, sonunda Hazreti İsa tarafından öldürüleceği, gözünün birinin kör olduğu, alnında kafir yazılı olacağı, Yahudi asıllı ibn Sayyad'ın Deccal olabileceği, Temim Eddari'nin ıssız bir adada Cessase adındaki bir hayvanın yardımıyla Deccal'le görüştüğü, Deccal'in İstanbul fethedildikten sonra ortaya çıkacağı, Deccal'in şerrinden emin olmak için Kehf suresinin ilk ayetlerinin okunması gerektiği, otuz civarında Deccal'in ortaya çıkacağı gibi farklı Deccal portrelerinin çizildiği görülmektedir. Bu rivayetler arasında çelişki olmadığını iddia edip savunmaya çalışan İslam alimleri olduğu gibi çelişkiler olduğunu söyleyenler de vardır. Kanaatimizce ciddi çelişkiler var.
Diğer taraftan orta yolu takip ederek isnat açısından sahih kabul edilen Deccal ilgili rivayetlerdeki ifadelerin mecazi ifadeler olduğu, bakın sahih kabul edilen Deccal ilgili hadisler var ve bunlar da mecazi ifadeler. Ben de bu kanaatteyim. Ve güçlü batılın zaman zaman hakka galip geleceği şeklinde yorumlayanlar da olmuştur. Bununla birlikte bu yorumların zaman içerisinde farklı anlayışlar kazanacağını söyleyerek tevakkuf edilmesi gerektiğini söyleyenler de var. Yani bekleyelim, gelecekte bu anlaşılır diyenler var. Ben bunlardan değilim. Bu sahih hadislerin Deccal ilgili sahih hadisler olduğunu ve bunların yorumlanabileceğini söylüyorum. Ama sahih olmayan da pek çok uydurma hadis olduğunu söylüyorum ve onların da kıyametin bir alameti olmadığını söylüyorum. Sahih hadislerin de kıyametin bir alameti olmadığını söylüyorum ama sembolik bir anlatım olduğunu, oradan çıkartabileceğimiz mesajlar olduğunu ifade ediyorum. Bazı ali, İslam alimleri ise bu konudaki rivayetlerin Kur'an-ı Kerim ve sünnet ile telif edilmelerinin mümkün olmadığı kanaatindedir. Onlar Mehdi, Deccal ve Mesih beklentilerinin hasta akılların ürünü olduğunu, yeryüzünde bu tür efsanelere yer olmadığını, mitolojik Deccal inancının Yahudi ve Hristiyanlara ait olup bu kültürlerden İslam'a, İslam'a intikal ettiğini ileri sürmektedirler. Kısmen bunlar da haklı ama haksız oldukları yerler de var. Ona da ikinci bölümde işaret edeceğiz. Sonuç olarak Deccal ilgili bazı uydurma hadisler olsa da sahih olan hadislerdeki teşbih ve mecazi ifadeler doğru anlaşılmalıdır diyorum. Beni ilgiyle takip eden siz değerli takipçilerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.